Taze sıkılmış portakal suyunu çok severim cümlesinde altı çizili sözcüğün karşıtı hangisidir? A. Soğuk, B. Bayat, C. Eski. Doğru seçenek B. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin zıt anlamlısı aynı zamanda eş sesli bir sözcüktür? A. Dert, B. Sebep, C. Kış. Doğru seçenek C. Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi arasında diğerlerinden farklı bir anlam ilişkisi vardır? A. Savaş barış, B. İmkan ihtimal, C. Üretim tüketim. Doğru seçenek B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Atatürk büstünü çiçeklerle süsledik. B. Bu hafta Anıtkabir'e gideceğiz. C. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edildi. Doğru seçenek C. Öykü, tüyleri bembeyaz olan kedisine Pamuk adını verdi. Yukarıdaki cümlede geçen sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? A. Öykü, B. Bembeyaz, C. Pamuk. Doğru seçenek C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mi sözcüğü yanlış yazılmıştır? A. Sizin yaşadığınız yer İzmit mi? B. Lütfen benimle gelir misin? C. Masanın köşesine mi çarptı? Doğru seçenek A.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? A. Arabamız bozulunca yolda kaldık. B. Hafiften yağmur yağmaya başladı. C. Bu elbiseyi daha çok seviyorum. Doğru seçenek C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? A. Bora bugün geliyor. B. Ali'nin doğum gününe gelemedim çünkü işim çıktı. C. Kış meyvelerini özellikle mandalinayı çok severim. Doğru seçenek B. Hangi sözcük yapım eki alarak türemiştir? A. Masmavi, B. Kalemlik, C. Gecekondu. Doğru seçenek B. Ben tuzlu kurabiyeyi, kardeşim tatlı kurabiyeyi sever cümlesinde hangi sözcükler türemiş sözcüktür? A. Kurabiyeyi sever, B. Kuzlu tatlı, C. Ben kardeşim. Doğru seçenek B.